Hepinize yeniden merhabalar ve sizlere bahsettiğim bu ikinci videoda Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki geçişini anlatacağım. Bu çok önemli. Çünkü biliyorsunuz bu dönemde Mars da Akrep'te ve şimdi bugün itibarıyla iletişim gezegeni, yazma, konuşma, anlatma, yolculuklar, düşünceler, biliyorsunuz Merkür tanrıların habercisi olarak da geçer. Ve dolayısıyla şimdi Akrep Burcu'nun tabii derin sularına, fazla derin yerlere, karanlık yerlere, içinde gizli olan şeylerin, sezgilerin, aynı zamanda güç elde etme isteğiyle ilgili koşulların sanki düşüncelerimizde, zihnimizde daha fazla yer edeceğini, büyük bir konsantrasyon yaratacağını söyleyelim. Çünkü dediğim gibi savaş gezegeni Mars da bu dönemde Akrep'te ve bu iki gezegen yirmi Ekim'de yan yana gelecekler ve yirmi bir Ekim'de de zaten Terazi burcunun son derecelerinde, tırnak içinde söylüyorum, yanan yol içinde bir yeni ay olacak. Hatta o yeni ay haritasında Merkürle Mars birleşimi haritanın tam onuncu evinde duruyor aynı zamanda. Bunları biraz anlatmak istiyorum. Yani ne anlama geliyor? Özellikle bu böyle bir dönemde düşünce boyutunda e, bir takım şeyleri ifade ederken çok daha güçlü, çok daha konsantre, kararlı ve mücadeleci olabileceğimizi gösteriyor. Ve çoğu zaman biliyorsunuz akrep kendi payını ya da bir şekilde bazen de başkalarının payını alan, hatta mücadele eden, olumlu ya da olumsuz bir şekilde böyle bir miktar ele geçiren bir burçtur. Yani e, yoğun duygular vardır, yoğun arzular vardır, istek vardır akrepte. Çünkü biliyorsunuz akrebin yöneticisi Mars'tır. Ve bu tabii e, bu dönemde demek ki hayatımızda, iletişim alanında, sözlerimizde kendi isteklerimizi, kendi gücümüzü ortaya koyma yönünde çok güçlü bir konsantrasyon ve bir duygu, bir tutku belki de açığa çıktığını gösteriyor. Bunun tabii aynı zamanda bir takım problematik tarafları da olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi Mars e, kötücül bir gezegen. Yani ekstremitesi olan, aşırılıkları olan, içinde kavgalara, tartışmalara ve e, şiddete, kazalara bile yol açabilen bir gezegen. Dolayısıyla iletişim gezegeninin düşüncelerimizi anlatan Merkür'ün bu Mars'la böyle yan yana geliyor, aynı burçta e, bir araya geliyor olması bize hani yoğun bir konsantrasyon ve tutkulu olma, kararlılık getiriyorsa da düşünce boyutunda yıkıcı eğilimleri, şiddeti, bazen kaza içerebilecek durumları da tetikleyebilir. Özellikle sizin bu dönemde yıl yöneticiniz Merkür'se buna özellikle dikkat etmenizde fayda var. Bu yıl yöneticileriyle ilgili nasıl bulunuyor, onlarla ilgili e, benim videolarımda onlarla ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Demek istediğim şu, yani özellikle konsantre olduğumuz çok fazla e, belki de isteklerimizi güçlü bir şekilde ortaya koyabileceğimiz günlerdeyiz. Ve bu konsantrasyon yirmi Ekim'de e, had safhaya, en üst safhaya çıkıyor. Merkür'ün akrep geçişi de zaten yirmi dokuz Ekim'e kadar sürecek. Ancak ilginçtir, Merkür daha sonra yaya geçtikten sonra tekrar akrebe bir kere daha geri gelecek. Ee, bunu da tarihlerine baktığımda on dokuz Kasım'da tekrar akrebe geri dönecek. Demek ki bu dönemde bizim belki de bir takım e, süreç içinde gelişecek olan olaylar e, tam olarak belki tamamlanmayacak. Tekrar onları bir kere daha yapmak zorunda da kalacağız. Bu demek ki duygusal anlamda takılı olduğumuz ve e, biraz fazla konsantre olduğumuz konularda. Toparlamak gerekirse bu dönemde sözleşmeler, görüşmeler, yazışmalar, iletişim içeren konular, haberleşme içeren konular, daha çok böyle hareket içeren konular, kimi zaman yakın çevremizdekiler, kardeşlerle ilgili konular bizim daha mücadeleci, daha hızlı bir tavır içinde olmamıza, daha mücadeleci, kararlı bir tavır içinde olmamıza neden olabilir. Bu tabii e, duygusal anlamda biraz daha yapıcı olmayı da gerektiriyor aynı zamanda. E, bu yirmi dokuz Ekim'e kadar ve özellikle yirmi Ekim merkezli koşulları yükselen burçlarınıza göre de kısaca anlatacağım. Bu tabii yükselen koçlar açısından özellikle finansal konularda belki bir takım e, ortaklı işler, borç alacak işleri, bankayla alakalı işler, mirasla ilgili işler, biraz bu konularda kendi paylarını alma yönünde bir mücadele ve zaman zaman da kriz çıkaran konularla yüzleşme, biraz düşünce boyutunda zihinsel anlamda e, değişim gerektiren e, koşullar var. Yükselen boğalar açısından tabii bu daha çok ilişkiler boyutunda, ortaklı işlerde, eşle ilgili konularda biraz daha fazla onları harekete geçiren ve bazen onları deplasmanda bırakan, karşıtlık içeren durumlar da söz konusu olabilir. Burada görüşmeler, anlaşmalar hızlanabilir ama aynı zamanda ortaklı konularda daha dengeli, daha sakin bir tavır, biraz da güven arayışının biraz zorlandığı koşullar ortaya çıkabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. İkizler açısından biraz sağlık konusuna, organizasyon konusuna, işteki ilişkilere, belki bir takım uğraştıran, fiziksel anlamda gündeme gelebilecek durumlara dikkat etmek lazım. Biraz kazalara, özellikle dediğim gibi Merkür yıl yöneticinizse buna dikkat etmek lazım. Yani biraz e, terslikler, bazen aşırı yorucu olabilecek durumlar, fiziksel anlamda yıpratıcı olabilecek koşullar ortaya çıkabilir. Yükselen yengeçler için burada çok büyük bir sahne var. Kendilerini ortaya koyma isteği başlıyor bugünden itibaren. Bunları belki de fikirlerini anlatmak, sahnelemek, yaratıcı bir şekilde ortaya koymak, aşkta ve e, duygusal alanda daha tutkulu, daha derin, e, daha belki arzulu enerjiler içindeler. Hani bunları biraz fazla abartma eğiliminde de olabilirler. Biraz spekülatif konularda dahi kendilerini belki fazla risk alacak bir duruma sokuyor olabilirler. Aslanlar açısından biraz evde, yuvada, aileyi ilgilendiren konularda yoğunluklar olabilir. Belki evde bir hareketlilik söz konusu. Belki evde geçirilecek zamanlar var daha fazla. Biraz belki kendi düşüncelerini, iç dünyalarını da daha fazla hareketlendiren konular olabilir. Çok dış dünyaya yönelik bir enerji değil. Yükselen başaklar açısından yoğun bir konsantrasyon özellikle yakın çevrede, ziyaretlerde, konuşmalarda ortaya çıkıyor. Bir takım yazılar, bir takım projeler, eğitimle ilgili konular, yakın çevredeki konular, kardeşleri içine alan konular çok büyük bir konsantrasyon ve hızlanma söz konusu. Belki bu çok yer değiştirme, ziyaret etme anlamına da geliyor olabilir. Yükselen teraziler açısından da para konusunda, özellikle ortaklı işlerde e, kendi para durumlarını belki daha sağlama almak açısından bir mücadele öne çıkıyor olabilir. Bazen bu e, sezgilerini ya da bir takım düşüncelerini, zeka, zihinlerini daha çok para yönünde, kazanma yönünde, ortaklı işlerde daha fazla kullanacakları anlamına geliyor olabilir. Yükselen akrepler açısından tabii e, önemli bir avantaj, e, özellikle zihinsel konsantrasyon anlamında, eğitim anlamında bir takım şeylerin çok hızlandığını ve akreplerin daha e, konsantre bir şekilde düşüncelerini ortaya koyduklarını, yeteneklerini ortaya koyduklarını ve yeni bir takım başlangıçlar e, yapabileceklerini söyleyebiliriz. Ancak yükselen yaylar açısından durum pek öyle değil. Bu günlerde gizli kalan şeyler, bazen fısıltılar, dedikodular, negatif düşünceler, onların hava, e, belki dünyasında, düşüncelerinde daha çok gündeme geliyor olabilir. Bu bazen kardeşlerle ilgili ya da yakın çevreyle ilgili bir konuda Belki içinde sıkıntı, kayıp ya da kontrol dışı durumları, gizli düşmanlıkları içerebilecek durumlar şeklinde olabilir. Bu genel olarak iletişimde, konuşmakta, yazmakta, haberleşmede ve hareket halinde, yolculuklarda dahi bir miktar daha dikkatli olmayı gerektiriyor. Özellikle Merkür yıl yöneticisi durumundaysa. Yükselen e, oğlaklar açısından burada e, gruplar içinde, arkadaşlıklar içinde bir hareketlilik olabilir. E, belirli hedeflere ilerlemek, belirli ümitler çerçevesinde özellikle iş odaklı iş konularda ya da oğlakların kendi plan yaptığı, konsantre olduğu konularda daha ikna edici olabilirler. Düşüncelerini daha belki de ileriye yönelik belki dizayn edebilirler. Gruplar içinde, arkadaşlıklar içinde de bir yoğunlaşma, hareketlilik olabilir. Özellikle tabii yükselen saka, genel olarak sakalarda iş hayatında, mesleki alanda bu transiti güçlü bir şekilde hissedecekler. Bu iş hayatında ilerleme, mücadele anlamına geliyor ama aynı zamanda rekabet içerecek durumlarda da bir soğukkanlılık olmak ve e, kendi e, kararlılıklarını yapıcı bir şekilde kullanmaları gerekiyor. Zaten yirmi bir Ekim'deki yeni ayda da bunu daha iyi yapma imkanı da elde edebilecekler. Yani bu günlerde yirmi dokuz Ekim'e kadar daha çok işle ilgili anlaşmalar, kendilerini gösterme ve başarılı olma. Ama yani kararlılık gösterdikleri sürece bunu ileriye götürebilirler. Ve balıklar açısından da daha çok düşünce boyutunda, yabancılarla ilgili konularda, eğitim hayatında daha çok böyle felsefi düşünce de olabilir. Kendi ufuklarını genişletebilecekleri bir konsantrasyon içine girebilirler. Bazen bu bir kitapla alakalı olabilir, bazen akademik bir konuyla alakalı olabilir. Yani fikirlerini yayma yönünde, anlatma yönünde, daha fazla yabancılarla temas etme yönünde bir yoğunlaşma söz konusu. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bu yirmi bir Ekim'deki tabii Merkür-Mars kavuşumu Jüpiter'den de destek alıyor esasında, Satürn'den de destek alıyor. Yani bunu, bu enerjileri özellikle bu dönemde demek ki iş hayatımızda, uzun vadeli projelerimizde daha fazla kullanma imkanına sahibiz. Sizler de astrolojik haritanızda tüm burç olarak Akrep Burcu'nun olduğu evin konularına bakın. Orada özellikle büyük bir konsantrasyon ve belki de zihinsel anlamda aktivitelerin arttığını göreceksiniz. Sizlere hepinize iyi günler diliyorum. İyi bir Merkür-Mars transiti diliyorum. Hoşça kalın.